Dertli bir Anadolu evladı Abdurrahman Uzun. Öyle ya, her girdiği ortamda, her katıldığı canlı yayında lakabınız var mıdır sorusuna dertli bir Anadolu evladı diyordu. O bir dava adamı. Bugün doğum günü. İyi ki de doğmuş, bizlere abi bir rol model olmuş. Peki onun neyini sevdik bu kadar? Bizi etkileyen neydi? Kalbinden çıkan sözler, cümlelerdi. Öyleydi ya, Anadolu çocuğu tam da böyle olurdu.
Bugün beş Mayıs iki bin yirmi bir. Bundan tam kırk yıl önce Rize'nin Kendirli köyünde on kardeşli bir evde küçük bir bebek dünyaya geldi. Adı Abdurrahman'dı. yedi numaraydı. Babası ilkokul mezunu hafız, annesi ümmi bir hanımdır. Ümmidir ama tüm ön lisansların üstünde kendine has bir lisansı vardır. Anadolu kadınıdır. Annesinin aslanı, babasının avukatıydı o. O kadar güzel yetişti ki merhameti, iyi kalpliliği annesi, cesareti ve vatan sevgisini babası aşıladı ona. Her ne kadar tabiat gereği Karadeniz'in hırçın dalgalarıyla, sert havasıyla yoğrulmuşsa da duygusallık ve incelik annesinin kalbinden geçmiş ona. Annesi insanlığı, merhameti, babası dava şuurunu ve vatan sevgisini, hayat arkadaşı adamlığı, evlatları babalığı öğretti ona. Bizler de nacizane abi dedik ona. Abiliğin ve kardeşliğin sadece kendi kanından olanlara denmeyeceğini, can bağıyla bağlananların ne kadar kıymetli olduğunu öğrettik, öğrendik.
Dava adamı dedik ya, dava adamı olmak zordur. Çilesi de zordur. Bu yol dikenlidir, ayağını seven gelmesin derler. İşte bu yol onun için de dikenliydi. Kim bilir neler çekti ama mükafatını aldı, alıyor. Çile çekti, çekecek. Zahmetsiz rahmet olmaz çünkü. Okumak için İstanbul'a geldi. Ortaokulu bitirdi ve İstanbul İmam Hatip Lisesi'nde okuyordu. O günlerde insanlar dillerine bir şeyler doluyorlardı. yirmi sekiz Şubat postmodern darbe. Daha ne oldu diyemeden tesettürlü ablaların üniversitelere alınmadığını öğrendi. Her gün eylemlerdeydi artık. Dayak da yiyecekti. Belki hapiste yatacaktı. Ama hedef bir, niyet hayırdı. Allah'ın emrini yasaklıyorlardı. Eğer bir cefa gelecekse bu Allah için biliyordu. O yüzden korkmadı. Dayak da yedi, nezarete de attılar. Babasıyla arası da bozuldu. Ama Allah için, Allah'ın dini için, dava için değerdi. Lise döneminde geçimini anket doldurarak sağladı. O yılları gördü. Gazetecilerin nasıl empoze ettiklerini gördü. Gazeteler duyurmuyordu seslerini, belki o zaman istedi sinema ve televizyon okumayı ve okudu.
Davasına inanacak gençleri bekliyordu. Ona yardımcı olacak. Derdine derttaş arıyordu. Buldu da. Daha lise zamanlarında sıralara kazıdığın Ayasofya açılacak yazısını gönlümüze de kazıdın. Allah'ın izniyle açıldı Ayasofya. Şu an öyle bir yerdesin ki elbet sıkıntılar var. Ama sıkıntını paylaşacak dostların da var. Derdini, davasını bilen, vesilenle öğrenen, evlatlarına da bu şuurda yetiştirmeye and içmiş gençler var. Dedim ya azizim, zahmetsiz rahmet olmaz. Daha lise sıralarında başladığım bu güzel yolda nice insanların, nice gençlerin gönlünde taht kuran, adam gibi adam olmayı öğreten bir ağabey, bir kardeş, bir evlat olan sensin. on dört ay önce kitap yazıyorum dediğinde heyecan basmıştı bizi. Çok merak ediyorduk. Dertli bir gönülden çıkacak olan o kelimelerin kağıtla buluşma hikayesini kim merak etmez ki? Çok bekledik, özledik. Okumadan, okumadığın, daha görmediğin bir şeyin özlemini nasıl çekersin derlerse biz diyeceğimiz cevabı biliyoruz. Sözlerim eksik kalır, sen beni kalbimden dinle. Halbuki dinlemiştik biz seni kalbinden. Yaşlı gözlerinle bir Ramazan akşamı Ayasofya'nın mana dünyasını anlattığında, kalbin bam diye vururken o sesin masaya yansıdığında ve Ayasofya'nın göz bebeklerinde seni görünce dinlemiştik biz zaten seni kalbinden. Bizim sana en güzel hediyemiz biz gençlerin içindeki seni sana göstermek olacaktır. Gençlerin abisi Abdurrahman Uzun. Şimdi seni gençlerden dinleyelim.
Selamünaleyküm abim. Ben seni ilk olarak sizden korkan sizin gibi olsun videonu tanıdım. Seni çok seviyorum abim. Doğum günün kutlu olsun abim. İyi ki doğdun abim. Doğum günün kutlu olsun. Ailenle birlikte mutlu, sağlıklı, huzurlu, upuzun bir ömür, bir ömür dilerim abim.
Abdurrahman Uzun'u tanıyor musun Medine?
Tanıyorum.
Onu hangi videosuyla tanıdın?
Ayasofya Sesol projesinde tanıdım.
Ne yaptın?
Su sattım, para kazandım.
Evet. Ee, peki Abdurrahman Uzun'u seviyor musun?
Seviyorum.
Neden seviyorsun?
Çünkü o iyi birisi.
İyi, ne kadar seviyorsun?
Çok seviyorum.
Çok seviyorsun. Ee, bugün doğum günü ne, ne söylemek istersin?
Nice mutlu yıllar.
Abdurrahman Uzun'u tanıyor musunuz?
Tabii ki de tanıyoruz. O bizim abimiz.
Hangi videosuyla tanıdınız?
Ayasofya açılıyor videosuyla tanıdım. Heyecanlı heyecanlı anlatıyordu böyle. O,
Abdurrahman Uzun'u seviyor musunuz? Neden?
yani onu çok seviyorum desem yeridir ya. Ee, hiç bizim abimiz olmadı yani. Şefkatiyle, nazik hal ve yani şeyleriyle abilik e, tattırdı bize. Yani şu duruşuyla, şey konuşmasıyla, her şeyle e, abimiz, abimiz olduğunu kanıtladı yani.
Bugün onun doğum günü, ne söylemek istersiniz?
Abicim iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Ee, Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Selamünaleyküm, ben Dudu. Abdurrahman abimizi ilk Doğu Türkistan'da neler oluyor ve biz Müslümanlar olarak ne yapmalıyız videosuyla tanıdım. Ee, çok şükür, elhamdülillah seviyoruz tabii ki. Bu kutlu davada e, yürüdüğü için ve bizlere e, abi olduğu için, bir örnek olduğu için e, bugün doğum günü, ona e, hayırlı uzun ömürler e, diliyorum Rabbimden. Rabbim ayağına taş değdirmesin, e, sesini kısmasın. O her daim e, konuşsun, biz onu destekleyelim. Rabbim ondan razı olsun.
Abdurrahman Uzun'u tanıyor musunuz?
Evet, tanıyorum.
Onu hangi videosuyla tanıdınız?
Ayasofya'dan ezan sesi yükseliyor. O videodan tanıdım.
Ee, peki e, onu seviyor musunuz?
Evet, çok seviyorum. İyi ki varsın Abdurrahman abi.
Ee, bugün doğum gününde ne söylemek istersiniz?
İyi ki varsın, iyi ki doğdun. Ee, seni çok seviyoruz. Bütün e, herkes seviyor e, bu ailede, bu, bütün sülale, bizim sülale falan seviyor sizi. Sizi çok seviyoruz. Ben e, Rabia ablamdan öğrendim ilk önce size. E, Rabia ablam, seni de çok seviyorum. E, ve ilk e, böyle yolla, yolda devam etmen dileğiyle seni çok seviyorum abi.
Ee, ilk öncelikle selamünaleyküm, merhaba, ben Şerife. Sivas'tan selamlarımı iletiyorum. Ee, sizi hangi videoda tanıdım? Sizi Neden Erdoğan diye bir video vardı, oradan tanıdım. Sizi kim sayesinde tanıdım? Rabia Acar. Rabia ablaya buradan selamlarımı iletiyorum. Ee, sizi seviyor muyum? Evet, sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Doğum gününüz kutlu olsun. Nice yaşlar, Allah uzun ömürler versin. Ee, başarılarınız daim olsun. Görüşmek üzere. İyi ki varsınız.
Abdurrahman Uzun'u tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
Onu hangi videosuyla tanıdınız?
Ayasofya açılıyor videosuyla.
Evet.
Ee,
Ee, onu seviyor musunuz? Neden?
çok seviyorum.
Herkese, e, bütün gençlere abi olduğu için, ondan sonra dava adamı olduğu için seni çok seviyorum Abdurrahman abi.
Ee, bugün doğum günü, ona ne söylemek istersin?
İyi ki doğdun. Nice mutlu yıllara, sağlıklı, mutlu, huzurlu bir e, ömür geçirmen dileklerimle. Abdurrahman Uzun'u tanıyor musunuz?
Evet, tanıyorum.
Onu hangi videosuyla tanıdınız?
Kudüs davası haktır, hak olan davada zafer muhakkaktır videosuyla tanıdım.
Onu seviyor musunuz? Neden?
Evet, seviyorum çünkü e, bizlere bir abi, bir rol model oluyor. En azından benim için öyle. Yani benim için bir abi, e, bir rol model oldu kendisi. E, ve Ayasofya gibi, Kudüs gibi önemli konularda milletin aşkını tazelediği için ve gençlere her zaman güvenip inandığı için Abdurrahman Uzun'u çok seviyorum.
Bugün doğum günüymüş. Ne söylemek istersin?
E, abicim doğum günün kutlu olsun. Ailenle, sevdiklerinle huzurlu, mutlu, sağlıklı, uzun ömürler diliyorum. E, Rabbim inandığın davada senin o yönünü, o, o önünü hep açsın, yolunu açsın. Ve bu davanın, bu yolunun sonunda sana şehitlik nasip etsin inşallah. Seni çok seviyorum. Allah'a emanet. Abdurrahman Uzun'u tanıyor musunuz?
Tanıyorum, kendisi abim olur.
Ee, hangi videosuyla tanıdınız?
Ee, Ayasofya videosuyla tanıdım.
Ee, se- onu seviyor musunuz? Neden?
Tabii ki seviyorum çünkü hakkı savunduğu için seviyorum.
Bugün doğum günü, ne söylemek istersin?
Doğum günün kutlu olsun abicim.
Abdurrahman Uzun'u hangi video ile tanıdınız?
Ben abi seni e, aklımdan geçen sorulara cevabını verdiğin videoyla tanıdım. Neden mi Erdoğan diyoruz videonla tanımıştım. E, aklımda sorular vardı. Karşıma o videon çıktı. Neden mi Erdoğan diyoruz videon çıktı. Öyle tanıdım seni.
Peki onu seviyor musunuz ve nedeni nedir?
Evet abi, seni çok seviyoruz. Nedeni e, bize abi olman, bize gerçekleri anlatman, İçinden gel ge- geçenleri bize e, direkt olarak e, anlatabilmen, hissettirebilmendir.
Ee, bugün doğum günü, ona ne söylemek istersiniz?
Doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllara. E, iyi ki doğdun, iyi ki varsın, iyi ki tanımışım seni.
Anneciğim, Abdurrahman Uzun'u tanıyor musun?
Evet, tanıyorum.
Hangi videosuyla tanıdın?
Kurun sandıkları.
Üç.
Kurun sandıkları, referandum yapalım. Kurun dar ağaçlarını.
Bu utançtan kurtulalım.
Peki Abdurrahman Uzun'u seviyor musunuz?
Evet, seviyorum.
Neden?
Bu da dava adamı olduğu için, bizim söylemediklerimizi söylediği için, bizim dilimiz olduğu olduğu için.
Ee, bugün doğum günüymüş. Ne söylemek istersin?
Ee, iyi ki varsın, ailenle birlikte, sevdiklerinle mutlu, huzurlu bir ömür dileğiyle. Peygamber Efendimizin yolundan ayrılmaman dileğiyle.
Babacığım, Abdurrahman Uzun tanıyor musun?
Ee, senin sayende tanıdım.
Onu hangi videosuyla tanıdın?
Ee, internette sen e, dinlerken gözüm biraz kaydı. Oradan dinleye dinleye arkadaşımızı dinledik yani.
Ee, peki e, bugün yani seviyor musun Abdurrahman Uzun'u?
Ya Allah dostu olan benim her zaman dostumdur.
Evet. Ee, peki bugün doğum günü ne söylemek istersin?
Şöyle diyeyim, iyi ki doğdun diyeyim. Yani e, hayatında başarılar dilerim. Devam etsin böyle. Her zaman ona, ona ihtiyacımız var. O da bizim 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 de ona, ona ihtiyacımız var. O da bizim ihtiyacımız var.
Abdurrahman Uzun'u tanıyor musun anneanne?
Tanıyorum.
Onu hangi videosuyla tanıdın?
Torunla, torunlarımın şeysi yüzünden tanıdım.
He. Ee, seviyor mu?
Sevmem mi? Sevi, seviyorum.
Neden seviyor? Neden seviyor?
İşte konuştuğu için e, güzel konuşuyor Allah. Allah adamı. Güzel konuşuyor. Hep işeden bahsediyor. Allah'tan bahsediyor. Ayasofya'dan, Ayasofya açıldığından beri, o zamandan beri konuşuyor. Allah
Bugün doğum günü ne söylemek istersin?
doğum günü kutlu olsun. Nice seneler, nice.